Metin2 TR'ye yeniden başlangıç serisinin 17. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Beyler videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi hep beraber videoya geçelim. Beyler şimdi Metin2 TR'de ilk defa Razador'a gireceğim. Vallahi arkadaş kesecek gerçi, ben çok bir şey yapmayacağım ama en azından bir ortamı çok merak ediyorum. 35 ateş falan var. Ateşim falan da yüksek değil. Dayanabileceğimi falan bilmiyorum. Şimdi beraber göreceğiz. İbo, sponsorumuz İbo ile beraber gireceğiz. Bakalım ne olacak. Beyler vallahi Razador'u size anlatmak istemiyorum. Büyük ihtimalle 500 tane yayıncıdan izlemişsinizdir. Ben de çok bilmiyorum. Buradan görevi alıyorsunuz. 6 tane kapı var. Ondan sonra bu kapılardan şey yapıyorsunuz, dişi buluyorsunuz. Hepsinde bir görev var da ben unuttum şimdi neyin ne olduğunu. Yani şu kilit açılınca o kilide gidip görevi yapıyorsunuz. Anlatmayacağım tek tek, biliyorsunuzdur zaten hepiniz benden iyi. Ben şöyle Razador'a gelince beyler tekrar göstereceğim size. Beyler İbo şimdi göreve girdik, şeye gitti, markete gitti. Hani sen kanka hallet, halledemezsen önemli değil falan dedi. Ya abi gelen görevler o kadar sinir bozucu ki bir çark çevir açma geldi. Hani benim gibi ezik bir çar için ne kadar zor olabileceğini tahmin edebiliyorsunuzdur. Diğeri de işte 7 tane mühürü çıkar geldi. Üçüncü de ignatör geldi. Nerede abi metin kesme niye gelmiyor bana ya? Basit şeyler niye gelmiyor? Öyle beyler ızdırap çeke çeke yapıyorum valla. Yata yata kesiyorum ama hiç ateş mateş kostümüm de yok. Ya çok saçma geldim yani anlayacağınız. İbo'ya dayandık sırtımıza ama İbo'da yok şu an işte. Öyle ben gene Razador'a geldiğimde açarım, öyle bir anlatmak istedim size de. Beyler maalesef ilk Razador denemesi olmayacak. Çünkü İbo şamanı ile gelmiş. Ben şaman dizili sanıyordum. Ben zaten kesemiyorum. İbo da kesemiyor yan çarıyla. Anlayacağınız beyler ilk turdan paket olduk. Bir dahaki gelişimizde İbo ile Ninja ile gelecek inşallah beyefendi. O zaman keseriz. Gerçi ben çok bir şey yapamıyorum ama en azından çarında şeyini görmüş oldum. Öyle bir denemiş olduk. Buraları görmüş olduk. Zormuş beyler. Vallahi buralar hakikaten zor. Hani hemen gelmeyin yani, böyle bir bitsiz simya takan gelmesin. Hakikaten daha şeyler istiyor galiba burası ya. 6-7 falan istiyor yani. Beyler şöyle bir kolye aldım. 7 won'a. Baya uygun zaten, 40 STR'si var. Şimdi buna efsun atacağız. Bakalım ne gelecek, ben de bilmiyorum valla. Beyler şöyle nesneden 4 tane efsun çektim. Hani 10 STR gelse yeter diyecektim ki 10 STR'yi yakaladım. Hem de yanında 1000 EP'si de var. Aynen 1000 EP. Ulan çok iyi oldu ya. Harbi şu kolye beni çok sevindirdi. 7 won'a hallettik şu kolye işini. Beyler şöyle pazarda bir küpe vardı. Onu efsunlayalım hızlıca. Şöyle ne gelirse. 20 ölümsüz, 20 ork. Bir işe yaramaz. Devam. Ölümsüz 10. işe yaramaz. Hareket hızı 6. Heh, 20 şeytan geldi. İyi ya. Bu 3.5 won eder beyler böyle. Beyler bir de 20 şeytanlı şöyle 35 STR'li bir zümrüt küpe bir arkadaşla anlaştık 19 won'a. Şu anda piyasadaki en ucuz küpe bu. 30 STR'lileri, 25 STR'lileri bu para falan. Bu küpe de hesaba hayırlı uğurlu olsun 19 won'a. Çok güzel bir eksik tamamlandı. İnşallah 50 STR'lisi de olur ilerleyen zamanlarda.
Beyler hesap 101 level oldu ama o kadar az XP geliyor ki yani 105 olamayacağım galiba ben burada. Çok yavaş yavaş olurum diye düşünüyordum ama olamayacağım galiba. Hani dün akşam bıraktım. Yani beyler 12 saatte 15 XP gelmiş. Hani çok kötü yani, anladınız mı? Slot da yok zaten. Bir de şundan bahsetmek istiyorum beyler çok kısa. Şimdi mesela sürgün mağarasında çar kasıyorsunuz diyelim. Bir odada adam var. Çok slotlu olmayan bir adam oda. Onun yanında çar bırakmanıza gerek yok. Bakın mesela dünden beri bu arkadaş gibi bir sürü adam gelip gidiyor yanıma, tamam mı? Şimdi burada diyelim 10 tane slot çıkıyor odada. Ya zaten sen gelince odada 5-5 bölüşüyoruz bu slotu. Yani inanın slot bekliyoruz adamla slotlu olmasını. Ya onun yerine gidip 6-7 odalı boş bir odada kasılsan, yani slotu az olan bir odada kasılsan hem sen daha iyi kasılacaksın hem ben daha iyi kasılacağım. Şimdi buradaki mantığı anlamıyorum beyler. Yani bu adam mesela niye benim yanımda bırakıyor? Yan odaya bırakacağını. Hani sürgünde çar kasanlar falan var mı hani bu şekilde? Ben mantığını anlayamadım valla. Çok saçma geliyor bana şu hareket. Hani onu da bir söyleyeyim dedim hani hazır videoya girmişken. Beyler biliyorsunuz ben video dışında da böyle oyun oynuyorum. Ofisten giremediğim zamanlarda ticaret döndürüyorum arkada. Yani yaptığım her şeyi sadece video çekebildiğim zamanlarda yapmıyorum yani. Çünkü ofiste olduğumda video çekebiliyorum. Evdeyken çekemiyorum. Neyse çok uzatmayayım, hani bilgi vermiş oldum önden. Şöyle bir ruh kemeri aldım beyler. 7 won'a aldım bunu ama bu kızıl alev taşları basılı değildi bunda. Ondan sonra kızıl alev taşı çektim pazardan. Lan tanesi 40 hem bunun da. Lan düşünüyorum düşünüyorum. Bu nereden düşüyor? Aklıma bir şey gelmedi işte. YouTube'dan araştırdım.
Tamam, neden? Ne neden?
Bunun nasıl yapıldığına bu videoda beraber bakacağız. Bakalım biraz para kasabiliriz buradan. Onu göstereceğim size. Şöyle bir küpe aldım. Bunu da göstermiştim. 19 10 aldım beyler. Bunun da zümrütlerini bastım. Lan zümrütler de çok pahalı bu arada. 28'den falan tanesi. Pahalı yani. Bir de geçmiyor %100. Şöyle bir de kolyeyi biliyorsunuz zaten. Videonun başında göstermiştim ilk aldığım item. 40 STR ile. Buna da işte cennet gözyaşı falan bastım. Şöyle 3 tane itemi ayarlamış oldum. Şimdiki hedefim bu berserkerli bir kask var. Onun STR'lisini ayarlamaya çalışacağım. Ondan sonra da 105'e kadar işte artı 9 zodyak kılıcı ayarlamaya çalışacağım. Onun için para biriktiriyorum. Öyle yani beyler, hesabın gelişiminden şöyle bir ön bilgilendirme vereyim dedim size. Şimdi birazdan yapacaklarımı ilk defa deneyeceğim ben de. O da spoiler olmasın şimdi. Ben birazdan geliyorum gene. Beyler şimdi ben bu yapacağım şeye geçmeden önce bir itemlerin ne kadar ufak tefek hasar arttırdıklarına bakmak istiyorum. Bilerek silah çıkarttım bu arada. STR farkı çok ya, ondan dolayı. Mesela şöyle köpeklere beyler 750 vuruyorum. Normal yani yumrukla. Şöyle mesela kemeri takayım, ne kadar arttıracak? Oha lan, bayağı arttırdı. Vay be, beklemiyordum bu kadar. 100 arttırdı. Kemeri çıkardım beyler. 7 canavarın etkisi bu. Şimdi bu şeyi takıyorum. Zümrüt küpeyi takıyorum. Oo, bu da bayağı iyi hasar arttırıyormuş valla. Son olarak da beyler şunu takacağım. Bu 40 STR'li.
Hakikaten de 50 STR arttırdı. 750 vuruyordum, 800 vuruyorum. Baya güzel ya, bilmiyorum yani şimdi yeni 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 böyle şeylere gördüğüm için baya hoşuma gidiyor. Tamam beyler, şimdi ben şu artı 4 bilezikleri klasik artı 7 yapayım. Ondan sonra kaç tane çıktığını göstereyim size. Sonradan yapacağım şeye geçeceğim. Lan ne anlattım, sanki atomu parçalayacağım ben de anasını satayım.
He?
Beyler 44 taneden 4 tane artı 7 bilezik çıktı ama çok yandı gerçekten. Artı 5 o kadar fazla yandı ki yani ben anlamıyorum artı 5 yapmak nasıl o kadar zor olabilir. Full yandı. Gene buradan işte 1.6 won almış olduk. Artı basmaları çıkartırsak 1.2 won. Aslında çok iyi değil yani. Hani 6 tane falan aldığımda iyi diyordum ama şu an çok iyi değil 4 tane almak. Öyle envanterde yer kaplamasına değer mi bilemedim yani. Siz artık orasını tartarsınız. Yani ben en azından göstermiş oldum size. Beyler bir de ben şöyle bir şey denemek istiyorum. Statü sıfırlama kağıdı var bende. Bunu sıfırlayıp HP'den alıp full STR Dex vermek istiyorum. Hasar odaklı olmak için. Şöyle beyler sıfırlıyorum. Hadi hayırlı olsun. 270 tane. Şey düşünüyorum ya. HP bir şekilde hani zaten canım inmiyor sürgünde falan. Hani deneyeyim. Hani olmazsa 79 etmiş. Gene sıfırlarım yani. Çok pahalı bir şey değilmiş zaten. Ben bunu bir dağıtıp geleyim beyler. Beyler hiç kaydı maydı açmamıştım lan. Öyle bir elimdeki 2-3 tane şeyle yukarı atmayı denedim. Antika elmas çıktı. Vallahi şanslıyım ya. Şunları da hızlı hızlı deneyeyim bari. Hazır deniyorken. Gerçi buradan çıkmaz ya. Zaten altyapı falan da yokmuş. Öyle yani saçma ama iyi oldu vallahi. Öyle 2 won almış olduk havadan. Beyler şimdi size göstereceğim. Kadim para kasma taktiğini gösteriyorum. Bu taktiği sadece deliler ve hileciler yapar.
Aynen aynen. Aynen.
Başka da kimse yapmaz. Enerji parçası dönüştürme işi. Bahsettiğim kadim iş buydu. Çok önemli bir şeymiş gibi. Şimdi beyler bunun mantığı ne? Yani şimdi şöyle hiç bilmeyenler için çok kısa anlatıyorum. Silahçıya gidiyorsunuz. Kedi ısırığı bıçak alıyorsunuz beyler. Sonra bunu simya... Böyle değil miydi lan? Yeni bir teknik mi diyorduk? Lan ben de bilmiyormuşum ki. Dur bakayım böyleydi galiba. Yeni bir teknik dediniz. Ondan sonra simyacıya sürükleyip beyler evet diyorsunuz. Ondan sonra hızlı hızlı bu elinizdekileri enerji parçasına dönüştürüyorsunuz. Bir dakika lan, bunun kafasına göre 5 tane. Tamam böyle de oluyormuş. Beyler buradan dönüştürüyorsunuz bunu. Ondan sonra ben şimdi bunları 200 yapıp geleyim. 200 tane olana kadar yapayım. Ondan sonra diyeceğim ki size işte şu kadar uğraştım, şu kadar kastım falan. Ben geliyorum beyler şimdi. Beyler yaklaşık 2 envanterden, yani bir de şu kadar bir yer var. 2 envanter diyebiliriz. 200 tane enerji parçası çıktı. Bu enerji parçalarını pazarda yeni başladıysanız oyuna yapın bunu. Yoksa çok mantıklı bir hareket değil.
200'lüsünü 7M, 7.5M'e pazarda satabiliyorsunuz. Maliyeti de 1.5M, yani 5.5M net kar ediyorsunuz. Hani bunu gidip almanız 3 dakika falan sürüyor işte. Market biraz yavaş. Hızlı da yaparsanız hani saatte eminim ki 100M, 150M falan arasında bir para kasabilirsiniz. Hani oyuna yeni başladıysanız yapın bunu. Normal insan yapmasın yani. Akıl sağlığınızı kaybedersiniz. Gerçekten uğraştırıcı bir şey yani. Elleriniz melleriniz parçalanıyor. Ama hani yani oyuna yeni başladıysanız ve işte elinizde item yoksa çok güzel hani para kasma yolu olarak değerlendirebilirsiniz. Yani bunu da size bir göstermek istedim ön bilgi olarak. Şimdi beyler ben biraz enerji parçası toplayıp geliyorum. İkinci göstereceğim şeyi göstereyim size. Beyler şimdi ben notlarımı aldım. Şöyle aldıklarımı da göstereyim size. Enerji parçası topladım pazardan. Nasıl yapıldığını da gösterdim ama tabii ki kendim uğraşamam onunla. Çok gerçekten ellerim koptu bir tane yaparken bile. Gerçekten eliyle yapan varsa helal hoş olsun. Vallahi parasını hak ediyor. Ama bilmiyorum herkes eliyle mi yapıyor, ona bir şey diyemem. Beyler genel olarak bir tane kızıl alev taşı denemenin masrafı 2.450M. Yani bir de 50k masrafı var. 2.5M bir tane denemenin masrafı var beyler. Bunu pazarda 40M'e satıyorlar. Dün ben 40M'den aldım. Ve daha ucuzu yok. Hani 40M'den aşağıda 15 denemede bir tane geçmesi lazım yani. Şöyle beyler zaten inci sayılarından anlayabiliriz. Hepsini bilerek 200 aldım. Kaç tane deneyeceğimi 30 çarpı 30 120 kere deneyeceğim. 120 kereden işte 2.5M'den tanesi. Bakalım ne kadar hani gerisini alacağız. Vallahi bilmiyorum ben de. Şöyle hızlı hızlı atacağım zaten. O yüzden beyler susuyorum şimdi. Arkaya müzik koyarım. Şey yaparım. Hani size de göstermiş olurum. Şöyle hemen ben 120 tane yatıyorum. Beyler telif sorunları olduğu için şarkıyı ben söyleyeceğim. O yüzden hoparlörü kısın. Seni sevdim bebeğim her zaman, bunu unutma. Sen her zaman kalbimdesin, ruhum yanımda. Gerisi nerede lan bu sözlerin? Heh. Çek git bebeğim uzaklara, çek git. Salına salına bebeğim, çek git. Bitti beyler, bu kadardı şarkı. Beyler totalde 8 tane çıktı. 8 çarpı 4'ten 3.2 won ediyor burası. Şimdi ben bir ne kadar kar etmişiz, zarar etmişim, onun bir notunu alayım size, hemen geliyorum. Beyler ettiğim masraf 310M, kazandığım parada 320M, 10M kar etmişim. Şimdi bir şey diyeceğim ama neyse demeyeyim. Yani bir tane fazla çıksa 50M kar etmiştim aslında. Çok basit bir işlemdi. Hani zarar da edebilirsiniz tabii ama 9 tane mi çıkmış lan? Ben kör müyüm? Hakikaten 9 tane çıkmış oğlum. Ben kör gözümü ya. 8 tane sanıyordum. 50M kar etmişim beyler. Ya çok bir şeyle uğraşmadım. Zaten tık tık yaptım. Çok basit zaten. Bekletmiyor hiçbir şey. Öyle 50M kar. Şimdi ben bunları 40M'den bir satmayı deneyeyim. Ondan sonra kar diyelim ama hani ben bunu 40M'den satabilecek miyim? O da var tabii. Ben bunları satarsam ileride söylerim size gitti beyler gitmedi gibisinden. Ona göre tekrar konuşuruz bu konuyu.
Beyler bir de ben biliyorsunuz Metin 2'ye başladığımdan beri sürekli size beta map'leri göstermeye çalışıyorum kendim dilim döndüğünce. Hep bir metin kestim, bir şeyler yaptım ama yani şu ana kadar hiçbir deneme yapmadım. Yani bir saatte ben bir map'ten anasının ne kadar kasarım diye hiç göstermedim size. Beyler bu arada böyle konuşma şeylerimi falan kesmiyorum videoda. Hani bence çok garip oluyor. Hani o yüzden şey yapıyorum yani sürekli zaten hiçbirimiz düzgün konuşamıyoruz. Bir şeyler oluyor yani. O sebepten kesmiyorum. Doğal olmaya çalışıyorum. Öyle yani onu da söyleyeyim. Neyse çok uzattım lan ben gene. Beyler metin farmı yapacağım. Bir saat şöyle hızlı hızlı. Ben de çok merak ediyorum. Ya bir saatte ben buradan ne kadar para kasabilirim? Şöyle cesaret pelerini falan ayırdım. Tecrübe yüzüğüdür falandır, BK'dır. Şu beyler bir saat bir farm yapayım ben hızlıca. Ara ara tabii ki videoda göstereceğim. İşte 10 dakika oldu, 15 dakika oldu gibi. Şimdi ben farma başlıyorum beyler. Hadi bakalım kazamız mübarek olsun. Beyler şöyle ilk boss'umuz Kral Yengeç. Onu kestim hemen hızlıca. Şöyle kutsama 1.5 M. Abi ölme ya. Dur ya ben bir toplayıp geleyim. Elim ayağım dolaştı birbirine beyler. Beyler biraz önce elim ayağım birbirine girdi ya. Bu şimdi slotları vurunca can çekiyorum yani. Slotta da vuramayınca lan böyle bir konuşamıyorum. Kaldım öyle. Kusura bakmayın. İlk metin şeyden boss'tan 8M'lik bir kazanç elde ettik. 8-9M civarında. 3 dakika oldu şu an farma başlayalı. Bir de metin bulabilirsem güzel olacak ama birisi kesiyor herhalde metinleri. Bakalım inşallah bir metin bulurum da ondan ne kadar elde edeceğimizi de gösteririm. Hırsız eldiveni de bitti gerçi bende ya. Onu da halletmem lazım. Öyle yani beyler ben metin de buldum. Şunu kesip hemen geliyorum. Vallahi beyler hasarı çok merak ettim kaç vuracağım. Vay arkadaş ya 16K vuruyorum ya şaka gibi. Bu arada Şebnem bastım. Bir de şey bastım. Ejderha tanrısı bastım. Ondan hasar bayağı yüksek. Bayağı güzel ya. Bayağı tatmin etti şu an bu hasar beni. Bir de kritik falan lazım bana. Şu an kritiğim falan pek yok ama genel olarak hasar çok güzel yani. Şöyle beyler metin patladı. Şu tecrübe yüzünden 1.5 emimizi alalım. Unutkanlık kitabı 5 para etmez. Hız taşı para etmez. BK'yı alalım. Güçlü vuruş para etmez. Vallahi bir cacık alamadık ilk metinden. Hırsız eldiven lazım bana acil ya. Neyse devam edeyim beyler ben. Abi metin daha var ileride şansa. Onu da keseyim. Şöyle beyler ikinci metinde patladı lan. Aşırı hızlı ya. Lan hiçbir şey atmadı lan şaka gibi. Şu BK'ya bakalım. Öfke BK. Bu da bir an falan eder herhalde. Hızlı gidiyor ya. Güzel kesiliyor. Devam beyler. Ben yeni metin arayayım. Beyler şöyle üçüncü metini de patlattım. Bu leylaklar falan tekli mi çıkıyor buradan? BK'ya bakalım. Kılıç darbesi. Ya hiç item atmıyor. Metinlerin leveli düşük ya. Ondan. Hırsız eldiveni çıksa en azından işe yarayacak da bir şeyler atar da. Öyle yani. Devam edeyim beyler ben farma. Gençler bu arada oyuna yeni başlamak isteyen falan varsa ikinci köydeki ETP çarlarımla öyle ücretsiz kasıyorum insanlara. Yani şu ana kadar bayağı birini kasmışımdır. Zaten bir şey yaptım yok zaten. Arkada kasılıyorsunuz. Nivora ETP 1'den 10'a kadar nickim. Böyle rastgele hangisini tutturursanız hani denersiniz işiniz yoksa. Eğer mesaj atarsanız ikinci köyde bu değerli taş düşen yerde kasabilirim sizi. Yani yanında beklersiniz. Hani hile kullanıyorsanız falan rica ediyorum. Hani hile kullanmak falan o şekilde şeyler düşünüyorsanız yazmayın. Hani ben de başım ağrımasın yani.
O şekilde onun da bilgilendirmesini vermiş olayım. Yani oyuna yeni başlayacak varsa. BK'ya bakalım. Bu da bir işe yaramaz beyler. Bir cesaret pelerini aldık. Bir de kutsama aldık. Gene 8-9 emlik şey attı. Şu hırsız eldiveni de takacağım artık. Çok iyi oldu valla. Devam. Şu an bir 7 dakika falan oldu beyler, farma başlayalım. Hırsız eldiveni taktığım ilk metini kesiyorum beyler. Harbiden bayağı fark ediyor ya. Şu unutkanlık kitapları da para etse keşke ama etmiyor maalesef. Lan fark ediyor dedim de hiçbir şey atmadı. Güzel bir BK olsun. Neyse şunu 3-4 hemen satarım gene. Vallahi beyler bir cacık çıkmadı ya harbiden. Şunlar para etmiyordur diye düşünüyorum ama inşallah etmiyordur. Sövmüyorsunuzdur. Devam edeyim ben farma bakalım. Güzel bir şeyler elde etsem iyi olacak da. Beyler bir 12 dakika falan oldu tahmini başlayalı. Devam edeyim bakalım, bulunca tekrar geleceğim. Şöyle gençler bir metinin daha sonuna geldik. Bakalım. Lan keskinlik nasıl söndü ya? Neyse dur bakayım, bitti. BK'dan başlayalım beyler. Büyü çözme. Bunu var ya birisi 5M alıyordu geçen. 5 para etmez ama birisi 5M'den alınır yazıyordu alttan. Lan oğlum gene bir cacık çıkmadı ya. Levelim yüksek diye herhalde atmamaya başladı item. Bu leylaklar tekli mi atıyor beyler bunu? Hızlı bir leylak var mı envanterde? 77. Tam tekli atıyormuş. Bunu niye toplasın millet ya? Neyse devam beyler. Gençler şöyle bir metinin daha sonuna geldik. Ona da bakalım neler atacak. Bir cesaret pelerini at şöyle oğlum ya. Heh tamam ver kardeşim hemen 7-8 emmi. BK'dan suikast. Hırsız eldivenini ver. Şu tecrübe yüzünü ver. Bir de kutsama ver. Ah vallahi vermiş. Daha ne olsun abi, daha ne olsun. Şu metin daha bana ne yapsın yani. 10 numara beyler. 10 M civarında bir para aldık şuradan. Hemen yeni metin bulup geliyorum. Beyler bir de bir konudan bahsedeceğim size. Bu arada lag giriyor, ondan böyle tak tak vuruyor. Hile falan kullanmıyorum yani, öyle <laughs> sanmayın. Neyse beyler şeyden bahsedeceğim. Lan ben son videoda şey dedim işte, yemin ederim videoyu beğeneceğim falan yazdım öyle şakasına. Lan 42 kişi beğenmiş. Yemin ettirmem mi gerekiyor illa size beğenmeniz için? Şu an niye videoyu beğenmedin mesela kardeşim? Ne yaptım lan ben sana? Beni neden sevmedin lan? Şöyle BK'ya bakalım. Bakamıyorum. BK nereye gitti lan? Ejderha dönüşü çöp beyler. Tecrübe yüzüğü 1.5 M eder. Alabilirsem inşallah. Tamam. Yani bir şey alamadık yani metinden. Beyler bu arada bir 20 dakika falan oldu başlayalı. En son ne kadar kazandığımızı hesaplayacağım. Ben yeni metin bulup geliyorum. Gençler bir saatin sonuna geldim. Bir saatte kastıklarım bunlar ama samimi söylüyorum size, bu cesaret pelerini hiç atmadı sonlarda. Yani çok fazla boss falan kestim. Çok fazla da 8 tane. Bayağı kesmişim yani. Yani metinler falan hiç atmadı. Yani son yarım saatte toplasan 20 tane düşmüştür, düşmemiştir. O kadar, o kadar azdı yani. Siz normalde 200 falan yaparsınız bu cesaret pelerine şanslıysanız. Beyler BK'lar çok para etmiyor. BK'ların toplamına 10M diyeceğim ama 10M bile etmiyorlardır büyük ihtimalle. Ondan sonra kaç tane? 6 tane tecrübe yüzüğü çıkmış. Ben 1.5'tan aşağı satmam bunları. 9M de burası diyelim. Düz 10M. Ondan sonra 100... Bu nasıl 130 oldu? Ben yanlışlıkla basıyor muyum lan bunu? 137 nasıl olabiliyor ki? Bu 20-20 atmıyor mu beyler bunu ya? Ben öyle biliyorum ama. Burası da bir 50M desek. 60M. Ondan sonra 70M dedik. 5 tane kutsamı düşmüş beyler. 1.5'tan 77.5M.
Şu taşlar para ediyor mu bilmiyorum ama 1 saatte beta map'ten 77.5 M item kasmış oldum. Şu ne kadar ediyor onu bilmiyorum. Şunu bir açalım beyler. Zümrüt falan çıkarsa bunda 1 won 1.5 won falan ediyor. Yakut ve zümrüt küpeler. Böyle açayım hızlı hızlı. Gizemli bir ışık geliyor. Gördüm o ışığı. Gerçekten güzel bir ışık. Bunlar para etmez. Şu 10-15 M eder. Şunu artı 7 basarsam para eder. Öyle yani beyler. 85-90 M'lik bir item kasmış oldum bir saatte. Daha şanslıysanız daha iyisini de yaparsınız tabii ki. Gençler videonun sonuna geldik. Ramazan ayındayız. Şöyle son bir videonun sonuna niyetli vatandaşı doyuralım. Siz de umarım beğeni atarak ve kanala abone atarak beni doyurursunuz. Sırf bu espri yapabilmek için 59 epe şey aldım. Bağış tabağı aldım. Vallahi ne işe yarayacak onu da bilmiyorum. Ne oldu şimdi? Sana bağış... Kardeşim ne yapıyoruz? Nasıl yediriyoruz bunu? Ben şunu çözeyim de öyle bitireyim videoyu. Lan beyler 10 tane simit lazımmış bunu dönüştürmek için. Ben de gittim 10 simitleri tatlıya çevirdim. Bunu çeviremedim ama siz anladınız yani. Bir beğeni istemek için sizin için nelerle uğraşıyorum. Hadi kendinize iyi bakın beyler. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.